Ah yar, bir bilsen içimdekileri kağıda kalemle dökemediklerimi göz yazmaya cesarete etmeden sildiklerimi bir bilsen sevgimin büyüklüğünü bir bilsen bir sen bırakıp da gider miydin beni? Hani sevdiğini düşünür ya seven her yerde onu görür ve hisseder ya. Ah yar. Günüm de sen, gecemde sen. Esir olmuşum hayalinle gözyaşım ve ben. Özlüyorum yer, özlüyorum seni ve sevgini. Araftayım sen gittin gideli. Ne olur söyle bir daha dönmez misin geri? Ey can düştün ya aklıma yine. Ateşi suzan oldun yanık sineme. Ah yar. Sen gittin gideli saatlere bakar oldum. Acaba nerede, ne yapıyor diye. Seni düşünmek çile olsa da gönlüme, Düşünmeyi seviyorum Kendince Düşünürüm ya, düşünürüm. Bazen saatlerce, ilacını aldı mı başı ağrıyor mu diye. Hani geçen gece yine geldin ya düşlerime, Küs müydün ya, neden bakmadın ki yüzüme? Bilmez misin bu yürek bir bakışa hasret, Bilmez misin bir bakışın can verir bu acize? Bilmez misin yar, dargın olman zulüm olur gönlüme. Göz Gözyaşı olup buhar beni günlerce. Ah yar, bana sorardın aşkın tarifi nasıl sence? Gülerdim ben bilmem Mecnun'a sor diye. Unuttum yar, unuttum. Leyla da severmiş diye, Leyla sevmeseydi Kays mecnun olmazdı diye. Şimdi biliyorum aşkı ama tarife hacetim yok. Aşkın tarifi düşünce dilime, yaşı da yoldaş oluyor gözlerime. Bu aşk hiç yalnız gezmez mi söyle? Gözyaşından başka yoldaşı yok mu neden bu beraberlik böyle? Söyle yar, bazen acı bir burukluk içini kemiren, iç çekmek belki de söylenmemiş sözlere, çekindiğim için söyleyemediklerime, artık söylüyorum ya, söylüyorum, çekindiklerimi kalemle defterime söylüyorum. Ey benim candan öten, sessizlik düştü sevgimize, sükut düştü yanık yüreğimize, artık sükutumuz haykırış olsun, Bizim gibi sevip de kavuşamayan yüreklere Ah yar sevgin içimde bir alev yakıyor yüreğimi Ah yar özlüyorum seni